Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, hayatınızdan çıkartmayın, şimdi yatırırız, yatırırız. Uygun ya. Sandığa bakasını Ben gelip konuşalım. Ben Ha Şu anda yazma düştü. Şey. Ya burada <laughs> şey lazım tane de koyun var. Bir tane daha at var. Sen ne oldun ya ben ne? De... Senin şey ne? Şöyle bir. Ya, çok uzak. Hmm. Bu 多，多晒跟蒸发类的，然后他把那，哎，这就开始有了，都藏里面那个。嗯嗯 Hiçbir yerde yoktu, yoktu. Yer. Yani, Hiçbir yerde yoktu. Hiçbir yerde yoktu. Ben daha bu Ben daha bu <laughs> Ben iki tane yemek yapacağım. Burada crafting yedim. bir balık yedim. Kofta, <ile de. gülüyor> Ay, Kofta ne var? Dert tap balsan. Dert tap.

Kofte kaç şimdi yapamıyorum. şimdi de, kofte de mi? Ben çok yapacağım. uzun. Ben uzun uzun Dört tane yemeğimiz oldu. Yiyeceğim yine. Hayda. Balta lazım diye. Baltam Onun yok. Çöreğim var. Ben var. Hansı baltadan demir? Demirden yok değil mi? Tahtadan <Sessizlik> var. Demir lazım. Kömür. Kömür var idi daha sandıkta. Altı Cırmızı. düş. İki zamanı. Dostlar uzun video istedirseniz bugün uzun video saçacağım. Bu şey. Ya bilirsen. şeyler şeyleri bize. bizan. Bilirsen bilmirsen ki onun için de yemişsin. Üçte azdı. Bir dakika. Ha, indi indi plastiğini İkisi de gelmedi. Yani Kılın içeriye Hadi hadi. o şey. Burada da. Çok çakal Gel baba. Şuradan geldim. Şuradan bana dönüyor ki dönüyor. Ama çok güzel Çık oyun öldürdüm. Gidelim <laughs> biraz da şey öldürdüm. Ama altı tane biraz şey öldürdüm. <laughs> Ay Yine, yine bizim evin kabanda da üç kişi. dolu sağ. Qov. Donuzdan kəya çıxdı. Mən biraz udun qırazam udun. Ağdamız yox. Yo. <laughs> Mən də biraz <laughs> almışam. Mənim evə gəlməliyəm. Sənsə sahaya getmə, indi vağidəm. Polton. Bir iki de inek var orada. Uzun çekmeye çalışacağım. 15 tane inek çekeceğim. Bu video biraz uzun sürecek. <laughs> <laughs> çok çok vaxta işə gəlməyə toxun. Məndə 2 gün var, 2 2 at var, e, bir dən qlınç var, 2 dən tüklü. Hə. Ay. Amma taxtadan ev çox uzaqdadır. Amma harda olduğunu biləndə həmişə də yaddan çıxmır. Burda bir dən qoyun tapdım.

Haydana, evin ne tarafta olduğunu bilmiyorum. tane var. Ben de karşımda bir tane, iki tane de koyun var. <laughs> Oyun. Eh koynu öldüdü. bu şey hiç ne demirdi. Oturup şey. Oha burada Oho. ne kadar? çat çat çat. Ben iki tane de altı tane almadım. Eh altı tane oldu. Evin altında doldur bilmiyorum. Uzağa gitmiş sen. Hmm. İş. Bu da tam.

O, oradan düz gelirsen sonradan eve satırsın. Dersin ki orta yakında kalmıyor. Dersin ha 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 he. ha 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 başka ha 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 Başka şeydi. ha e, ben ha ha

Айса! Ґстапы! Ґң! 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 Ben <laughs> kılıçla vur. Kılıcım yoktu. Kılıcı götürmedin. Yukarı çık, yukarı çık. Ay zavallı. Ben de evin yolunu Tamam. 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 Tamam çok pis gelir. Ne alakı bilmiyorum. Elinizde var zaten. Bizim sorularımıza tutulabilirsiniz. Tutulmaya hakkınız var. Yani sorular var bu sorular. Onun için de hiç ne Ama ne pis oldu? Ben yetim. Çok pis oldu. Çok. çok. O kadar pis ki. Evet. Çok pis. İslam bən tavazdanlaşdırsam. Qoşdama da qoz koftanı. Aha, aha. 6 dənə dədəm var idi. 8 pəncənsiz. 12 dənə. 12-dən çox olardı. 14 dənə varımız. Biz anamı qoysa görürük. Sən az qaska edə bilməzsən. C'est ouais, et ouais, ouais, ouais. <gülüyor> <gülüyor> <Benim> <laughs> ya, ben bakım um, yay var? Ya, Sağ olun dostlar, bir sonraki videomuzda görüşene dek. <laughs>